Sıfır, keseriz faturasını abi. Ne olacak, takas mı? on bir değil mi? Kaç var? yirmi sekiz mi? Yok. yirmi bir Pro mu?
Yok. Note on mu?
Ha, Note on bir Pro. Sen Mi on bir Pro musun?
Realme on bir tane.
Mi on bir Pro var, bir de Redmi Note on bir Pro var. Hangisi ama?
Realme.
Realme yok abi.
Abi öncelikle geçmiş olsun. İsmini soy ismini alabilir miyim?
Teşekkür ederiz. Fatih Yavuz.
Fatih Bey, o, e, o gün selde kaldı dükkanınız. O günü bize kısaca bir anlatır mısınız?
Evet. O gün sabah saat dokuz gibi Ereğli'de bir fırtına başladı şiddetli bir şekilde. Tabii evlerimizden bile camlarından su girmeye başlamıştı. Ee, çarşı içinde de saat bir civarında yanlış hatırlamıyorsam su yükselmeye başlamış. Tabii su yükselince bizi içeri almadılar. Bayağı bir su yükseldi. Bir buçuk metre civarında, hatta aştı bile.
Tabii kepengimiz o su basıncına dayanamıyor, yarılıyor ve dükkandaki her şeyi kamera görüntülerinde de görüldüğü gibi yıkıyor, geçiyor maalesef. Dükkandaki her şeyi yıkıyor.
Zararınız ne kadar peki şu anda hesaplanır?
Yaklaşık üç dört milyona yakın e, maddi hasarım oldu. Telefonlarımız, e, elektronik cihazlarımız, tamir gereçlerimiz, hiçbir şeyimiz kalmadı maalesef görüntülerde gözüktüğü gibi. üç dört milyona yakın bir zararımız oldu.
Peki devletten yardım aldınız. Yeterli oldu mu sizin için ya da bir isteğiniz var mı?
Devletten e, yardım aldık ama o yardımla cam, kapı, kepenk, mobilya ihtiyaçlarımızı ancak karşıladık. Çünkü zararımız gerçekten Ereğli'deki e, en büyük hasarlı dükkanlardan biriyiz. Onu karşıladı. İçişleri Bakanımıza söyledik. Bizden daha küçük esnaflar bizden daha yüksek ücretler aldığını söyledik. Tekrar bir numaramızı aldılar. Daha dönüş olmadı. İnşallah bir yardım daha bekliyoruz. Çünkü zararımız gerçekten çok büyük. üç dört milyon yakın bir zararımız oldu. Hala beklemedeyiz. İnşallah bakanımız yardımcı olacaktır. Devletimiz yardımcı olacaktır. İnşallah.
Ürünleri de bayağı uyguna satıyorsunuz.
Evet, maalesef.
Nasıl peki vatandaşın rağbeti nasıl?
Şimdi e, su geçirmemiş ürünlerimiz var. Elbette ister istemez poşetli ürünler. Onları piyasadan uyguna satmak zorundayız. Sonuçta su görmüş kutuları. Bunları ucuza satıyoruz. Tabii kimisi evet uygun diyor, güzel bir şekilde alıyor ama kimisi de su gördüğü için maalesef bu yönden de kötü e, bir algı oluşturdu. Almayanlar da var. Yani hayırlısı nasip. Evet olur.
Geçmiş olsun abi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.